Şu an araba dünyasında en büyük kavga elektrikli mi, benzinli mi? Bir tarafta Tesla, togg, B Y D gibi arabalar var. Sessiz ama bastığın an gidiyor. Diğer tarafta ise motor sesi, egzoz patlaması, ruhu var diyenler. Gerçek şu: elektrikli arabalar sıfır yüzde çoğu benzinliyi tokatlıyor. Ama iş sese, hisse ve adrenalinde gelince benzinli hala önde. O yüzden bu konu bitmez. Yorumlarda herkes ikiye ayrılıyor ve bu da videoları patlatıyor. iki. Stage bir, stock sanıyorlar. Trendi. Bir diğer aşırı gündem olan konu da Stage bir. Dıştan bakıyorsun, araba normal. Ama gaz verdiğin an işler değişiyor. İnsanların en çok sevdiği şey ne biliyor musunuz? Küçümsedikleri arabanın yürümesi. Bu araba bu kadar gitmez diyenler, sonra sıfır yüz videosunu görünce sessiz kalıyor. Stage bir şu an sadece performans değil, aynı zamanda ego kırma sanatı. üç. Sleeper arabalar, uyuyan canavarlar. Bu trend hiç düşmüyor çünkü insanlar sürprizi seviyor. Dıştan bakıyorsun, jantlar sade, ses yok, görüntü masum. Ama gaz verince yanındaki herkes şok. Sleeper araba demek şu: beni hafife alma. Ve bu tarz videoların ortak noktası şu: insan tepkisi. İnsan yüzü olan her video daha çok izleniyor. dört. Gizli özellikler arabanda bunu. Biliyor muydun? Son dönemde inanılmaz tutan bir başka trend de arabaların gizli özellikleri. Anahtarla cam açma, ambiyansın gizli rengi, uzun sinyal, arka sileceğin su püskürtme detayı. İnsanlar şuna bayılıyor: ben bunu bilmiyordum. O yüzden bu tarz videolar çok kaydediliyor, çok paylaşılıyor, yorum yağıyor. Çünkü herkes arabasında denemeye gidiyor. Beşinci tepki videoları, viralin şifresi. Şimdi çok net söylüyorum. Tepki videosu viral ihtimali. Arabaya birini bindiriyorsun, hazır mısın diyorsun, gaz veriyorsun ve o yüz ifadesi, işte olay orada bitiyor. Çünkü insanlar kendini onun yerine koyuyor. Ben olsam ne yapardım diye izliyor. Bu yüzden reaction videoları hiçbir zaman düşmez. Altıncı fakir modu versus spor modu mizah kazandırır. Ve son olarak biraz da mizah, fakir modu, klima kapalı, cam açık, eco mod. Zengin modu, sport tuşu açık, ambiyans full, egzoz bağırıyor. Bu tarz videolar neden tutuyor biliyor musunuz? Çünkü herkes kendinden bir parça buluyor. Kimse ben fakir moddayım demiyor ama herkes gülüyor. Kapanış, C T A çok önemli. Şu an araba dünyasında gündem bu. Elektrikli mi, benzinli mi, stage mi, stock mu, sleeper mı, gösterişli mi? Şimdi sana soruyorum. Sen hangi taraftasın? Yorumlara yaz, videoyu beğen ve devamını istiyorsan takip etmeyi unutma.